En soyut, en az sayıda duyu organıyla ve en çok başkasının yardımına ihtiyaç duyacak biçimde edinilen yaşantılara deniyor. Şimdi bu konuda doğrudan doğruya edinilen maksatlı yaşantıdan kasıt yaparak, yaşayarak öğrenmedir arkadaşlar. Deneyler mesela, laboratuvar çalışmaları, evet, proje, performans görevleri, bizzat yaparak, yaşayarak edinilen yaşantılar. Model ve numunelerle edinilen yaşantılara ise örnek olarak maket ve küreleri gösterebiliriz. Maketler, küreler. Hani şu coğrafya dersinde kullandığımız yer küre var ya, işte o. Peki simülasyonları da bu kısma koyabilir miyiz? Benzetim ya da simülasyonu. Evet, koyarız. Neden? Çünkü benzetim ya da simülasyon gerçeğe uygun yapay ortam demektir. Gerçeğin kendisi değil ama gerçeğe uygun yapay ortam. Yani gerçeğin modeli. İşte bu nedenle arkadaşlar model ve numunelerle edinilen yaşantılara simülasyon yani benzetimi de örnek gösterebiliriz. Bu Aslı hocamızın sorusuna da cevap olmuş oldu aynı zamanda. Üçüncü düzeyde dramatizasyonla edinilen yaşantılar var. Dramatizasyonla edinilen yaşantılardan kasıt drama, rol oynama gibi yöntemlerdir arkadaşlar. Drama ve rol oynama gibi yöntemler. Bakın bu üç yaşantı, yani doğrudan doğruya maksatlı yaşantı, model numunelerle edinilen yaşantı ve dramatizasyonla edinilen yaşantı. Bu üçü kendi kendine ediniliyor. Ama bundan sonra başkasının yardımı devreye giriyor. Gösteri mesela. Gösteriyi bir başkası yapar, biz izleriz. Gösteri dediğimiz şey bildiğimiz demonstrasyon. Evet, Türkçesi gösteri, orijinal adı demonstrasyon. Arkadaşlar, bir tiyatro oyununu eğer izlerseniz o gösterilerle edinilen yaşantılar olarak kabul edilir. Tiyatro oyununda oynarsanız o dramatizasyonla edinilen yaşantı sınıfına girer. Bunu da söylemiş olalım. Geziler bildiğimiz alan gezileridir. Öğretmen kontrolünde, öğretmen rehberliğinde gerçekleştirilen alan gezileri. Sergiler Ürünleri sergilediğimiz hem ürün hem de süreç değerlendirmeye olanak tanıyan etkinliklere denir. Ve bakın sergilere kadar bütün duyu organları kullanılıyor. Dikkat dikkat. Dramatizasyon da dahil kendi kendine ediniliyordu. Ondan sonra başkasının yaşantısı devreye giriyordu. Sergilere kadar, sergiler de dahil bütün duyu organları kullanılıyor. Sergilerden sonra ise duyu organı sayısı kısıtlanıyor, azalıyor. Mesela televizyon göz ve kulakla öğrenmeyi sağlıyor. İki duyu organı etkin, göz ve kulak. Hareketli resim. Hareketli resimden kasıt gifler, animasyonlar, çizgi filmler arkadaşlar. O da göz ve kulakla. Radyo. Radyoyu hepimiz biliyoruz. Plak. Hepimiz biliyoruz. Bu ikisi kulakla edinilen yaşantılar. Şerit ve resim ise gözle edinilen yaşantılar grubuna girer. Şerit nedir peki arkadaşlar? Şerit. Bravo Şule Yavuz. Tarih şeridi, mevsim şeridi gibi öğretim amaçlı kullanılan ve görselleştirerek konuyu öğreten bir takım materyaller. Şerit deyince aklımıza tarih şeridi, mevsim şeridi gibi eğitsel şeritler gelsin. Bakın burada da şerit ve resimlerde gözle ediniliyor. Şerit ve resimlerde gözle edinilen yaşantılara giriyor. Hocam gezilerde bütün duyu organları aktif aslında gösteriyor. Evet Uğur Hocam, bu Dale'nin yaşantı konusuyla ilgili çok tartışılan bir durum. Herkes geziyi gösteriye göre daha etkili olarak düşünebilir. Herkes demeyelim, büyük bir çoğunluk. Ama şunu da söyleyelim. Dale bu şekilde yapmış. Bu şekilde bir düzen oluşturmuş. Dolayısıyla bu düzene göre sorular soruluyor. Dediğin gibi aslında gezi gösteriden daha etkili gibi hissediliyor. Bu tartışılabilir de. Ama Dale böyle demiyor. Peki neye dayanarak böyle demiyor diye herhangi bir açıklama var mı? Yok. Araştırdım, yok. Benim de ilgimi çeken bir durum bu. Ancak şöyle bir tahmin yürütebilirim. Gösteride ne öğreneceğimiz bellidir. Değil mi? Gösteri önceden planlanmış bir şekildedir. Gösterimi yapılacak şey, gösteri sonunda kazanılacak davranışlar nettir, bellidir. Aynen canım. Evet, şöyle. Bak şöyle de bana katılıyor. Aynen canım diyor. Bellidir. Ama <laughs> gezide öğrenmenin ne şekilde sonuçlanacağı belli değildir. Yani gezi amaçlarına ulaşacak mı?
Ya da olumlu öğrenmeler gerçekleşecek mi? Yani gezi çok daha fazla kontrol altına alınamayacak, çok daha fazla istediğimiz gibi gerçekleşmeyebilecek bir süreci ifade ettiği için muhtemelen Dale geziyi gösteriden daha az etkili olarak kabul etmiş. Tamam mı arkadaşlar? En son bununla ilgili şifremizi de vereceğim. Zaten o şifreyi ezberledikten sonra inşallah ya da zihnimize çiviledikten sonra karıştırmayacağız. Unutmayın. Dale'nin yaşantı konisine göre gösteri geziden daha etkili. Evet, Zehra Danışman. Demode gövde. <laughs> Peki arkadaşlar, görsel semboller. Görsel sembolle edinilen yaşantılarsa sadece görme duyusuyla, gözle öğreniliyor. Peki, çok şey kaçırdın Melek. Of, gitti KPSS, gitti. Görsel sembollerle edinilen yaşantılar dediğimiz şey piktogramlardır. Piktogram. Bakın buraya da yazıyorum. Google'dan da aratabilirsiniz. Piktogram dediğimiz şey de bu trafik işaretleri ya da spor müsabakalarının logoları ya da havaalanında, metroda gördüğümüz uyarı levhaları, uyarı işaretleridir. Evet, onlara biz görsel sembol ya da piktogram deriz. Bakın resim değil, resimler şurada. Resimler bir alt basamakta. Resme göre daha basit. Pardon, daha basit diyorum. Daha soyut. Özür diliyorum arkadaşlar. Çizim olarak basit olabilir ama biz ona öyle demeyelim. Bu sefer koninin mantığıyla karışır. Resme göre daha soyut. Tamam. Resimler daha gerçekçi. Görsel sembollerse daha soyut, daha az gerçekçi. Ve en üst düzeyde sözel sembollerle edinilen yaşantılar var. Bunlar da sözcükler, kelimelerdir sevgili arkadaşlar. Gözle de öğrenilebilir, kulakla da. Bakın görsel sembol sadece gözle. Ama sözel sembol göz ya da kulakla. Niye? Kelimeleri görürsek gözle öğreniriz, duyarsak kulakla öğreniriz. Bu konu oldukça önemli dedik. Buradan sorular da geliyor. Ve soruları yapabilmek için de genelde sorular sıralamayı bilmeyi gerektiren sorular oluyor. Şifrelememizi mutlaka bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. İşte şifrelememiz. Demode gözde, GS Tahir GS. D doğrudan doğruya maksatlı yaşantı. M model numune. D dramatizasyon. Gözde gösteri. Özellikle gözde diye kodladık ki gösteriyi anımsatsın size ve geziyle karıştırmayın. Zaten koninin en çok karışan iki kısmı burası. Gösteri ve gezi. Sonra gösteriden sonra gezi, ondan sonra sergi, ardından televizyon, ardından hareketli resim, daha sonra radyo plak şerit resim, görsel sembol ve sözel sembol.
İnşallah Zehra Hocam. Demode gözde, GS, Tahir GS. Şimdi önemli bir noktaya daha değinelim. Bu şifrelemede ilk 3 basamak yani demode kendi kendine edinilen yaşantıları meydana getiriyor. Yani kendi kendine demode. Öyle düşünün. Bir insan kendi kendine demode olur. Başkası onu zorla demode yapamaz. En nihayetinde ne giyeceğinize siz karar verirsiniz. Mesela Tuğba Hocam ben bildim bileli gayet şıktır. Asla demode olmaz. Değil mi Tuğba Hocam? Kendi kendine, rica ederim, iltifat değil gerçekti bu arada. Kendi kendine demode. Son 3 basamak unutmayın. Bakın akılda kalıcı olsun diye örnekler de veriyoruz. Ve bilmemiz gereken bir şey de şu. Sergiye kadar bütün duyu organları kullanılıyor. Sergiye kadar bütün duyu organları kullanılıyor. İşte şimdi şifrelemeyi bu haliyle bilir ve unutmazsanız soru kaçırmanızın imkanı yok. Kendi kendine demode, bütün duyu organlarıyla sergi. Tamam. Demek ki sergiden sonra duyu organı sayısı azalıyor. Gösteriden itibaren de kendi kendine edinilemiyor. Arkadaşlar bugüne kadar hep sorular bütün konuyu bilmekle ilgiliydi. Yani bütün sıralamayla ilgili sorular soruyorlardı. Ama bu yıl sürpriz olarak şöyle bir soru gelebilir. Kendi kendine edinilen yaşantılar arasında en az etkili olan hangisidir? Kendi kendine edinilen yaşantılar arasında en az etkili olan. Dramatizasyon, bravo. Mesela seçenekleri gösteriyi de koyarlar, sergiyi de koyarlar, hatta resmi de koyarlar. Ve çoğu kişi bütün olarak baktığında en az etkili olanın resim olduğunu işte ya da sözel sembolü varsa o olduğunu söyleyebilir. Türkiye genellerinde sormuş olabilirler ama gerçekte sormadılar. Ve sorabilirler sevgili arkadaşlar. Açıkçası bu yıl böyle bir soru bekliyorum. Ya da şöyle sorabilirler, aynı mantıkla. Bütün duyu organları kullanılarak edinilen yaşantılar arasında en az etkili olan hangisidir? Bravo. Peki, bütün duyu organları kullanılmadan edinilen yaşantılar arasında en çok etkili olan hangisidir? TV, süper. Başkalarının yardımıyla edinilen yaşantılar arasında, başkalarının yardımıyla edinilen yaşantılar arasında en çok etkili olan hangisidir? Bravo. İşte mantık bu arkadaşlar. Yani şu verdiğim eğer olayı bilirseniz, şu verdiğim olaya dikkat ederseniz gelebilecek tüm soruları, tüm farklı soru varyasyonlarını inşallah çözersiniz. Tamam. Harika. O halde buzlukla sunulur.
Yani ulaşımı, taşıması, çoğaltması ve sunması gayet basittir arkadaşlar. İşte avantajları bunlar. Peki dezavantajları ne? Güncelleştirilmesi zor ya da imkansızdır. Evet. Basıldıktan sonra bir yazılı materyali güncelleştirebilmek çok zor ya da imkansız. Ve öğrenciyi pasif kılar öğretim ortamında. Yazılı materyallerde dikkat etmemiz gereken şeylerin başında paragraf arası boşlukların satır arasındaki boşluklardan fazla olması ve metnin uzun paragraflar içermesi durumunda tek sütun kullanılması, bir de satır sonuna sığmayan kelimelerin alt satıra alınması gelmektedir. Evet, paragraf arası boşluklar satır arasından fazla olacak. Yani satır arasında bir birim boşluk varsa paragraf arasında 1,5 birim olacak ki her paragraf birbirinden ayrılsın. Metin uzun paragraflar içeriyorsa tek sütun kullanacağız. Genelde KPSS kitapları iki sütundur. Yani ortadan bir çizgi iki bölüme ayrılır. Sıkıntı yok. Niye? Çünkü uzun paragraflar içermez metin KPSS kitaplarında. Roman kitapları hiçbir zaman iki sütuna basılmaz. Dikkat edin, bütün romanlar tek sütundur. Yani baştan sona satır devam eder. Ayrıca satır sonuna sığmayan kelimeleri de alt satıra almamız gerekir. Yani normalde Türkçe açısından doğru olan bir uygulama. Ne yapıyoruz? Kelime sığmadıysa bir çizgi, kelimenin devamını alt satıra yazıyoruz, değil mi? Mesela alınması sığmadı o satıra. Alın, çizgi, ması diye alt satıra alıyoruz. Bu Türkçe açısından doğru bir uygulama, dil kuralları açısından. Ama materyal tasarımı açısından doğru değil. Ne diyor materyal tasarım ilkesi? Satır sonuna sığmayan kelimeler komple alt satıra alınmalıdır diyor. Bakın Word bunu otomatik olarak yapıyor. Deneyebilirsiniz. Word'de, Microsoft Word'de eğer kelime sığmıyorsa satıra komple onu alt satıra kaydırıyor. Dil bilgisi açısından öbürü hatalı değil ama materyal tasarlama açısından hatalı. Bir de büyük harfler nerede kullanılacak ona da değinelim. Büyük harfler sadece 3 kelimeyi geçmeyen vurgulamalarda ve başlıklarda kullanılacak. Yani tümü büyük harflerle yazılmış metinler oluşturulamayacak arkadaşlar. Zira Pikachu zannediyorlar. 7. kattan atlıyor. İşte o yüzden gerçeğe uygun olacak. Bilgisayar yazılımlarıyla devam edelim. Bakın 2013'te yazılı materyallerden soru çıktı. Peki 2015'te nereden çıkacak? Bilgisayar yazılımları olabilir. Yine yazılı materyaller olabilir sevgili arkadaşlar.
Ya da televizyon ve videodan sorabilirler. Bu üçü biraz daha ön plana çıkıyor. Ama tabii ki görsel materyal, ses kaseti bunlar da sorulabilir. Bir ihtimal tepegöz asetatları sorulabilir. Sorulabilecek olanların hepsinden bahsedeceğim. Sıra geldi bilgisayar yazılımlarına. Bilgisayar yazılımları öğretim ortamında öğrenci etkileşiminin en yüksek olduğu materyal türüdür. Hocam nasıl en yüksek materyal? Öğretmenle öğrencinin etkileşiminin en yüksek olduğu değil, öğrencinin materyalle etkileşiminin en yüksek olduğu materyal türü. Evet. Yani öğrenci materyalle çok içli dışlı, senli benli olur bilgisayar yazılımları sayesinde. Hem bireysel hem de grup çalışmaları için kullanılabiliyor. Öğrenci katılımı üst düzeyde. Bilgisayar yazılımları öğrenci performansı ile ilgili bilgileri hatasız olarak kaydediyor ve öğretmenin kullanımına sunuyor. Zamandan ve mekandan bağımsızlık sağlıyor. Şu an olduğu gibi. Anında dönüt düzeltme veriyor. Herkesin kendi hızında, kendi düzeyinde öğrenmesine de imkan tanıyor. Peki dezavantajları? Var. Sosyalleşmeyi azaltıyor. Değil mi? Maliyetli. Bilgisayarın kendisi de maliyetli. Artı o yazılımlar, programlar da maliyetli. Siz fazla sosyalsiniz. Tek bağımlılık fazla bilgisayar yazılımlarında. Ayrıca öğretmenin bu materyalleri kendi başlarına geliştirmeleri de zor sevgili arkadaşlar. Evet. Burada yani canliders.com'u düşündüğümüzde çok maliyetli değil. Ayrıca sosyalleşmeyi de azaltmıyor ama <laughs> genel anlamda düşündüğümüzde bilgisayar yazılımları arkadaşlar maliyetli ve sosyalleşmeyi azaltan etkinliklerdir. Pekala, buradan da soru gelebilir dedik. Sıra geldi tepegöz asetatlarına. Asetatlar geniş öğrenci gruplarında kullanılmak üzere hazırlanır. Asetatların sağladığı en önemli yarar öğretim ortamında öğretmeni aktif kılmasıdır. Evet arkadaşlar, öğrenciye değil de öğretmene yararı var asetatların. Bakın unutmayın. Asetatların öğretim ortamında sağladığı en önemli yarar, en önemli katkı öğretmeni aktif kılmasıdır. Kullanılıyor tekrar tekrar. Ama en önemli yarar öğretmeni aktif kılması. Ha bu istenilen bir durum mu? Değil. Ama yararı bu. Niye öğretmen aktif? Çünkü öğretmen o asetatlı kağıtları hazırlıyor. Değil mi? Öğretmen sunuyor onları. Öğretmen değiştiriyor. Yani asetatlarda baştan sona, tepegöz asetatlarında baştan sona öğretmen aktif olmak durumunda. O asetatlı kağıtları hazırlarken bir kere aktif ve öğreniyor. Sunarken aynı şekilde.
Diğer yararları nedir derseniz kolaylıkla hazırlanıyor. Tekrar tekrar kullanılabiliyor. Yok, tekrar tekrar kullanılır. Niye kullanılmasın? Silmedikten sonra, değil mi? Ha, isterseniz silinebilir ama silmezseniz tekrar tekrar kullanılır. Dezavantajı ise yazılı materyallere nazaran az da olsa teknolojiye bağımlı olmasıdır. Bakın yazılı materyaller teknolojiden tamamen bağımsız. Ama tepegöz asetatları az da olsa teknolojiye bağımlı. Çünkü o tepegözleri çalıştırabilmek için elektriğe ihtiyaç var. Bravo şöyle. Arkadaşlar bir de opak projektör diye bir şey var. Opak projektörün tepegöz projektöründen farkı şeffaf olmayan materyalleri yansıtmaya yaramasıdır. Bakın tepegöz asetatları sadece asetatlı kağıtları yansıtıyor. Asetatlı kağıtları bilen vardır. Şeffaf olur onlar, saydam olurlar. Ama opak projektörler şeffaf olmayan materyalleri de yansıtmayı sağlıyor. Mesela bir kitabı koyuyorsunuz opak projektöre. Kitabı aynen